Ev yangınlarının diğer yangınlardan farkı nedir?
Daha ölümcül olan, erişimi zor, müdahalesi o alan içinde bir mahremiyet içerdiği için de daha zor yangınlar.
Ev yangınlarının en riskli veya tehlikeli yanı nedir?
Avrupa'da ev yangını geçirdikten sonraki 10 yıllarında mutsuz, başarısız, intihar eğilimi daha yüksek oldukları da tespit edilmiş.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Laterna TV stüdyolarında bugün konuğumuz sevgili Tanju Ataylar. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir nimet.
Ben teşekkür ederim davet. Ben teşekkür ederim.
Bundan bir yıla yakın önce o Kartalkaya'daki yangın için bir araya gelmiştik.
Evet.
Sözleşmiştik. Ev yangınları ile ilgili program yapalım diye, kısmet bugüneymiş.
Evet.
Şimdi uzun bir şey var. Şirket ismi ve tanım var. Onu okuyacağım ama bakarak. <laughs> Karina Tasarım Danışmanlık ve Eğitim Hizmetleri Limited Şirket. Bağımsız yangın güvenliği konusunda uzman, tasarımcı, danışman ve elektrik mühendisi.
Evet, doğru. Elektrik elektronik mühendisiyim. Yüksek lisanslı bilgisayar mühendisliği yaptım ama hiçbirinden bir şey anlamıyorum. <laughs> Çünkü mezun olduğum yıldan bu yana <laughs> yangın güvenliğiyle çalıştığım için.
Tanju Bey'e başka bir şey sormayın.
<laughs> Evet.
Ben sadece yıllar evvel Karina'ya Marina diye bir yangın danışmanlık şirketi kuracağım diye Tanju Bey'in bana yapmadığı kalmadı valla. Gitmiş araştırmış, bir harfle demiş şey olmaz, kolunda şirket olmaz. Ben de katamaranı kuracaktım ama olmadı, yapamadım. Bugünlere geldik. Bu işin şakası. Şimdi ev yangınlarının diğer yangınlardan farkı nedir?
Bence güzel bir soru. Şöyle, biz tabii ev yangını deyince evde çıkan yangın olarak algılıyoruz. Bunun farkını tam anlayamıyoruz. Çünkü kullanım amacı olarak biliyorsunuz hem yönetmelikte hem de yangın güvenliğinin temel unsurlarında kullanım amacının belirlenmesi önemli bir ayrım. Yani binanın, yapının hangi amaçla kullanıldığı esas. Oraya bakıldığında konaklama amaçlı binalar diye bir bölüm var. Yani otel, yurt, misafirhane gibi konaklama amaçlı binalar var. Bir de konutlar var. Konut, o zaman konutlar diye ayrıldığına göre konut yangınlarında ayrımı olması lazım. Çünkü konaklama amaçlı binalarda, yurtlarda düşünürseniz gene aynı yatak, belki mutfak, bir takım benzer yangın yükleri görülebilir. Fakat konutların şöyle bir özelliği var. Bir, kullanıcısı hep aynı kişiler. Yani binayı tanıyan, giriş çıkışını bilen kişiler ki BS'de de böyle, yurt dışındaki yangın güvenliği standartlarında, yangın standartlarında da böyle konutlarla konaklama amaçlı binalar ayrılıyor. Diğer tarafta özel alanlar, mahrem alanlar. Yani siz otel odasında konaklarken biliyorsunuz ki diğer anahtar resepsiyonda. Yani bir terslik olduğunda, bir duman dedektörünüz çaldığında ya da bir şekilde bir şüphe olduğunda sizin odanıza girilebiliyor, araştırılabiliyor, gerekirse söndürülebiliyor. Oysa konutlar böyle değil. İçerideki yanıcı madde de aynı şekilde. Siz kendi içinizde, kendi yaşam şeklinize göre farklı şekillerde malzeme depolayabiliyorsunuz. Farklı yaşam şekillerine göre biçimlendirebiliyorsunuz ve bu alanlara kolayca girilip çıkılamıyor. O yüzden Konaklama amaçlı binalarla konutlar arasında böyle bir fark oluşuyor. İçeride yaşam şekline göre de pişirme, ısınma, eğlenme, bir arada olma da değişebiliyor. O yüzden konutlar daha farklılık gösteriyor. Konut yangınları da, yani konutlara ait yangınlarda diğer konaklama amaçlı yangınlara göre daha ölümcül, yangın başına ölüm sayısı olarak şey yapıyorum. Daha ölümcül, daha zor yangınlar. Ama maddi zarar açısından bakıldığında konaklama amaçlı binalarda daha farklı işletmenin durması nedeniyle, çünkü orada bir ekonomi var, kiraya verilme var, farklı şeyler çıkabilir. Ama konut yangınları bazı istatistiklerle de doğrulanacak şekilde daha ölümcül olan, erişimi zor, müdahalesi o alan içinde bir mahremiyet içerdiği için de daha zor yangınlar.
Ev yangınları deyince benim aklıma hep İstanbul'daki ahşap takım evlerin yangını. Daha başka yangınlar geliyor ama şehirde de ev yangınları oluyor herhalde.
Evet.
Bunların çıkış nedenleri genelde ne? Yani elektrik kontağı mı?
Şimdi şöyle, ev yangınları derken aslında hepimiz kendi bulunduğumuz evden ya da bol karşılaştığımız konut tipinden bahsediyoruz. Onlar da kendi içinde mesela müstakil evler, merkezden uzak, kendi başına kalan evler. Yani müstakil olabilir ama bir site olabilir, daha kontrollü olabilir. Bir binada olabilir, apartmanda olabilir ya da bir çok yüksek binada olabilir. Yani 51,5 metreyi, 30,5 metreyi geçen binalarda olabilir. Bunların her biri gösteriyor ki farklı riskler içeriyor. Yakın zamanda Ankara yangını, İzmir'deki başka bir yangın, bütün binanın yanabildiğini, cepheden yayılabildiğini, bir konutla başlayan aslında tüm konutları da riske atacak yangınlar olabildiğini gösteriyor. Bu istatistiksel olarak neler olabilir diye bakıldığında çok enteresan bir şey çıkıyor. Ülkeler arasında, kıtalar arasında korkunç farklılıklar var. Çok enteresan. Biz tabii ülkeye ait, bizim ülkemize ait bazı istatistiklere ulaşamıyoruz ama özellikle Amerika için NFPA'nin yayınladığı, Avrupa için bunu Hollandalı bir enstitü derliyor, topluyor. Bütün ülkelerden, Avrupa ülkelerinden istatistikleri alıyor ve yangınlar nerede diye bakıyor. Bir kere neden olarak o kadar farklılık gösteriyor ki Amerika'da %34 civarında pişirme alanlarında, cooking area diye geçen pişirme alanlarında çıkıyor.
Hı hı.
Bu oran Avustralya'da çok daha yüksek. Avrupa'da düşük. Avrupa'da mutfakta daha çok çıkan yangınlar oturma odasında daha çok çıkıyor. Gene açık ateş olan mum kullanımı ciddi bir belirleyici, %5, %6 konut yangınlarında ciddi bir şey farkı var orada. Avrupa daha çok mum kullanıyor. Daha çok mum yangını yaşıyor. Mum yangınlarının içinde %5, %6'ya oturan da yatak odalarında çıkan açık, unutulmuş, yani uyuyakalınarak çıkan yangınlar Amerika'da daha çok. Oturma odasındaki mum yangınlarında Avrupa daha çok. Avustralya'yı ayırıyorum. Orası hani gerçekten daha farklı bir yer. Elektrik aletlerinden çıkan, ısınma amaçlı çıkan yangınlar gene ilk üçte yer alıyor. Ama ölüm oranlarına bakıldığında mutfakta çıkan yangınlardan ölüm oranı çok daha düşük. Yani mutfakta yangın Amerika'da çok çıkıyor ama mutfakta çıkan yangından ölüm oranı daha az. Çünkü o anda siz uyumuyorsunuz, işte ayaktasınız, kaçabiliyorsunuz, birisini uyarabiliyorsunuz. Oysa uyurken yakalandığınız yangınlar elektrik aletlerinden, elektrik tesisatından ya da işte unutulmuş bir açık ateşten çıkan yangınlarda ölüm oranları daha yüksek oluyor. Gene Avrupa'da 60 yaşından sonra, 60-65'ten sonra ölüm oranı artarken Amerika'da 55'ten sonra artıyor. Avrupalar çok çalışıyor herhalde. <laughs> Ondan olabilir. <laughs> Çok dinlemiyorlar ondan önce. Böyle ülkeler arasında farklılık gösteriyor ama özet olarak bir evde bir konuda dikkat edilmesi gereken bir mutfak, pişirme alanları, orada olabilecek her türlü test. İki, elektrik ekipmanları, ısıtma ekipmanları ve elektrik tesisatı. Elektrik tesisatına bağlı olarak kablo, işte açıkta kalan priz, çoklu priz kullanımı, kaçak akım rölesinin olmayışı falan filan, sıralı bir kesicinin sağlanmayışı olabilir. Diğer taraftan mum. Bu arada söylemeyi unuttum. Özellikle tütün ve tütün ürünlerinin içimi çok ciddi bir yangın nedeni. Yani uyuyakalmada tütün ve tütün ürünü içen evlerle diğerler arasında hemen hemen 3 kat bir fark var. Yani bir evde tütün ürünü içen bir kişi varsa yaklaşık 3 kat daha fazla yangın riski olan bir noktaya geliyor. Burada birkaç şeyi söyleyebilirim daha rakamsal vermek gerekirse. Amerika'da %49 pişirme alanında yangın çıkarken ısıtma amaçlı ekipmanlardan çıkan yangın miktarı %20 ama ölümlü yangınlarda mutfak %16 ama tütün ürünlerinin içilmesinden olan %23. Ciddi bir fark var. Kasıtlı yangın konusunda da ciddi bir fark oluşuyor. Amerika'da %11 iken İngiltere'de %35, Hollanda'da %10. Yani kundaklama. Kasıtlı yangında kundaklama ya da işte sigortadan para alma amacıyla yapılan yangın türleri. Mum kullanımında Amerika %5.6 iken Avrupa'da %3, %5 ama İngiltere'de %7.
Vallahi.
Birden yükseliyor. Burada İngiltere'de enteresan. İngiltere'de de İngiltere için yapılan ev yangınlarının istatistiklerini Londra'dan ayırıyorlar. Londra pek İngiltere sayılmıyor herhalde. <laughs> İngiliz kalmadığı için de olabilir. <laughs> Londra istatistikleri başka. O yüzden ayrıca tutuluyor. Bu arada Playing with Fire diye böyle bir bölüm var. Ateşle oynama. Daha çok çocuklarla ilgili. O da Avrupa'da %23 iken %7 Amerika kıtasında. Evet, böyle bir değişik bir tablo çıkıyor. Ev yangınlarında bizim Türkiye için ben hani birkaç itfaiye teşkilatına sordum. Böyle bir hani siz neyle karşılaşıyorsunuz ev yangınlarında? Elektrik kontağı ismiyle anılan yangın türünün bolca yaşandığı ya da mutfak yangınları olduğu, özellikle gençlerin yaşadığı yerlerde ısıtma amaçlı elektrik tesisatı, işte elektrikli ısıtıcıların da yangın nedeni olduğunu, ilk üçte olduğunu söylediler.
Benim oğlum yakında Amerika'ya bir yurda gitti. Yurtta mesela uzatma gelip odaları denetliyorlar bir de.
Çok güzel.
Kullanıyorsanız da ceza kesiyorlar. Ortak mutfak haricinde bir yerde odanızda işte su ısıtmanız da yasak. Hepsini böyle bir takım maddelere bağlamışlar ve yaşarken onlarda anahtar var. <laughs> İkinci anahtar. Girip kontrol edip gidiyorlar. Demek ki o nedenle de daha düşük çıkıyor onlarda.
Evet.
Avrupa'da çocuk okutmadığım için <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Yo, yani Amerika bu konuda tabii çok deneyimli. Bir de bazı devlet dışındaki Mekanizmalarda denetçi olabiliyor. Yani siz gidip sigortaya şunu beyan edebiliyorsunuz. Ben bu yurdu size yangın açısından sigorta ettiriyorum ama ben bunları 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 yapıyorum. Burada üçlü priz kullandırtmayacağım. İşte dedektörüm var, sprinklerim var ya da şunu önlemleri alıyorum. Çocuklara şunu yaptırmıyorum dediğinizde sigortacının elinde de geriye doğru 30 yıl, 40 yıl yangın türleri, onun olasılıkları ve riskleri olduğu için, yani o olduğunda öyle bir yangın çıktığında ne kadar zarar vereceğini bildiği için bir takım indirimlerle sizi teşvik edebiliyor. Şey yapabiliyor. Farklı mekanizmalar, yani devletin yani belediyenin itfaiye teşkilatının denetimi dışında mekanizmalar çalışmış oluyor.
Ev yangınlarının en riskli veya tehlikeli yanı nedir?
Ölümcül olması en riskli yanı. Tabii ölümcül olması. Bu da daha çok yatak odası da yakalanmak ve orada kaçamamak durumunu getiriyor. Bu arada bu bizim için, yani Türkiye'de böyle bir araştırma yok ama Avrupa'da ev yangını geçiren insanların ev yangını geçirdikten sonraki 10 yıllarında mutsuz, başarısız, intihar eğilimi daha yüksek oldukları da tespit edilmiş.
Allah.
Çünkü şöyle, bu hem psikolojik olarak insanı etki ediyor. Ben birkaç kişiyle tesadüfen evi yanmış kişilerle sohbet denk geldi diyeyim. Orada insanın çorabına kadar kaybetmiş olması, evden o günkü kıyafetiyle çıkması ve yatacak yerinin olmamasının derin bir iz bıraktığını gözlemledim o insanlarda. Yani tabii ki kapısı var, tabii ki kalacak onlarca yeri var ama bu ölçü değil. Bu ölçü değil. Çünkü onun ev bir barınak aynı zamanda, bir yaşam biçimi, bir korunaklı bir alan, özelde olan bir alan. İnsanların istediği gibi giyinip, istediği gibi yaşadığı alanı elinden alıyorsunuz bir kere. Bunun böyle bir etkisi olduğunu da söylemek lazım ama asıl şeyi ölüm oranlarının yüksek olması. Ona da birkaç istatistik verebilirim. Özellikle ölümcül yangınlar açısından değişik ülkelerde şeyi söyleyebilirim. Litvanya, Estonya'da milyon kişi başına yaklaşık 55-60 kişi her sene ev yangınında gidiyor. Almanya'da bu 7 civarında. Amerika'da 8.6 en son gelen istatistiğe göre, yani 2022'de gelmiş. 23'te de 9 bekleniyormuş. Yani toplamışlar ama yayınlamamışlar. Bu son Amerika'da son 5 yılı 6 yılı aldığınızda hep 8 ile 10 arasında milyon kişi başına ev yangınlarında ölüm oranı. Yani bu yüksek bir oran tabii ki. Diğer taraftan Finlandiya, Macaristan, Bulgaristan, buralarda milyon başına 20 civarında insan ölüyor. Böyle bakıldığında Estonya'da 450 kişi. Estonya gibi bir ülkeyi düşünürseniz yılda 450 kişi ölmüş oluyor. Almanya'yı düşünürseniz yılda yaklaşık 70 kişi ölmüş oluyor. Ev yangınlarında ölüm oranı da bu şeyde geziyor.
Peki şimdi benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de 70'ten önce yapılmış evler var. 80, 90, 2000'lerde yapılmış yüksek takım evler var.
Evet.
Bir de şimdi günümüzde yapılmış evler var. Biz nelere dikkat etmeliyiz <laughs> yangın konusunda? Ne yapmış müteahhit ya da binada nasıl önlem alınmış, neyi nasıl yapmışlar? Nelere dikkat etmeliyiz?
Vallahi bir kere şöyle yandınız.
<laughs> Çünkü sizin adınıza bu işleri yapacak insan grubunun sizden önce bunu atlamış olma ihtimali ya da kontrol edip geçtikten sonra bozulmuş olma ihtimali çok yüksek. Bu kendi evinizde olsa, yani satın aldığınız evde olsa, böyle olunca kontrol etmeniz gereken onlarca şey çıkıyor. Hele eski evler 70'lerden önce olursa, yüksek binaysa, yüksek binayı 30,5 metrenin üstünde diye şey yapıyoruz. Konutlarda bir de 51,5 metre sınırı var. Eğer 51,5 metrenin üstünde bir binaysa en az 2 tane kaçış merdiveni, ikisinde kapalı olması, basınçlandırılması gerekiyor. 30,5'un üstünde birinin kapalı olması, basınçlandırılması gerekiyor. Bunlar hepsi yeni yönetmelikle gelen şeyler.
Evet, çünkü orada yoktu.
O dönemde yoktu. Öyle olunca şimdi yönetmeliğe göre evin herhangi bir noktasından çıkış kapısına kadar olan mesafe 20 metreyi geçemez. Hani 70'lerden önce dediğiniz için sprinklerle olmadığını varsayıyorum.
Hı hı.
Sprinkler olursa 30 metreyi geçemez. Şimdi o da geçebilir demektir oluyor.
Tabii.
Bu sizin kendi başınıza bu sefer elektrik tesisatında da değişik şeyler var. İç tesisat yönetmeliği 70'ten bu yana 3 kez değişmiş durumda. İşte kesitler değiştirilmiş. Linye başına yük değişmiş durumda. Eskiden bir linyeye 6 tane prizle bütün konutun tek bir ve otomatla prizler, ışıklar ve şey diye geçiyorduk.
Doğru. Doğru.
Mutfak diye geçiyorduk.
Doğru. 10 kuruşla da tamir ederdim ben sigortaları.
Evet. <laughs> Evet, bir de doğru, bir de böyle vidalı bir şey de vardı.
<laughs>
Tel sarılır falan. Şimdi 70'ten sonra yeni iç tesisat yönetmeliğinde kaçak akım rölesi olması zorunlu. Linye başına konulan priz sayısı, aydınlatma armatürü sayısı da sınırlı olduğu için ne oluyor? Girdiğinizde yeni konutlarda bir dolu sigorta görüyorsunuz. İşte sıralı kesici dediğim o, yani ana sigortanın dışında bir sürü alt sigortalarla kesiciler oluşuyor. O yüzden bunların teker teker bakıp yeni yönetmelikle şey yapmak lazım ama yani bu size kalınca, yani bireye kalınca, kiralayan kişiye kalınca kiralık ev bulamaması, evet, ya da satın alan kişinin doğru eski bir evi alamaması durumu oluşabilir.
Ya da satın alan, hani yeni ev satın alacak.
O yüzden eski evlerin yangın güvenliği açısından daha riskli olduğu elektriksel açıdan, bir takım alt yapısal tesisat açısından söylenebilir. Yanıcı malzeme de aynı şekilde. Çünkü şu anda özellikle 51,5'u geçen ve 30,5 metreyi geçen evlerde zor yanıcı malzemelerin kullanılması kaplamalarda, asma tavanda zorunlu halde. Oysa eskiden böyle bir şey olmadığı için her yer daha yanıcı malzemeyle kaplanmış, süslenmiş, dekore edilmiş olabilir.
Yönetmelik bir çıktı, sonra birkaç kere revize oldu.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam bir de geriye dönük binaları birileri denetleyecekti. Bu denetim oldu mu ya da hangi sıklıkla olmalı?
Yani konumuz konutlar olunca tabii ki olmadı. Yapısal değişikliklere af geldi. Böylece konutlarda herhangi bir denetim mekanizması yok. İskanı almış, iskan izni almış, oturulan bir konutta denetim söz konusu olamaz. Ama yangın çıkarsa işte bilirkişi gelir, projesiyle oynanmış der, şunu der, bunu der. O ayrı konu. Ama herhangi bir denetim yok. Mevcut binalar diye yönetmelikte bir bölüm var. Orada da diyor ki işte 2020 yönetmeliğine, 21 yönetmeliğine göre uygun hale gelmiş binalar artık yönetmeliğe uygun sayılır. Bundan sonraki yönetmelik değişiklikleri de onu bağlamıyor mevcut bina cinsinde. Öyle olunca konutlar için biraz daha vahim bir durum doğuyor.
Önlemler konusunda yeni bir şey gelmiyor. Eskiyi de denetleyecek bir durum olmuyor. Vatandaş kendisi kendi önlemlerini almak durumunda.
Siz Büyük Posta daha çok karşılaşıyorsunuzdur benden ama bir apartmanda dıştan izolasyon, mantolama dedikleri işte bir sürü fiyat alınıyor. Ona göre de ya diyorlar şuna bir bak da hani hangisi iyiyse onu yapalım. Genelde de en yanıcı olan en ucuz oluyor zaten dış kaplamada. Ben diyorum ki olmaz vallahi, şu en pahalıyı yaptırın, bu en doğrusu. Tabii insanlar da ya ne gerek var işte şu kadar 3 misli harcayacağız, bu kadar bilmem ne. Bu yapılan tadilatlarda hiç olmaz. Bir denetim olmamalı mı?
Denetim olmalı. Sanırım şu anda gene bir önceki söyleşimizin konusu olan Kartalkaya yangını ve ondan sonraki birkaç yangınla tetiklenen en önemli konu bu. Şu anda yönetmeliği Şehircilik Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı elinde bir yoğrulma halinde, taslakları da etrafta geziyor. Camiada işte odalara veriliyor, mühendislik gruplarına ya da çalışan gruplara, taraflara verilerek görüş alınıyor. İki taslakta, ben iki taslağı da inceleme fırsatı buldum. İki taslakta da aslında temel amaç bunun periyodik kontrolünü zorunlu hale getirmek.
Değil mi? Olmalı yani.
Yani aynı yapı denetim kurumu gibi bir kere bundan sonra bir işletme, bir yapının ister okul ister otel olsun mutlaka denetlenmesi gerekiyor. Her 2 yılda bir, her 4 yılda bir farklı risk gruplarına göre ayırmışlar ve bir yangın uzmanı diye bir tarif geliyor. Yangın uzmanı tarafından raporlanıp imza altına alınması gerekiyor. Bunu itfaiye teşkilatına siz başvuruyorsunuz. İtfaiye teşkilatı ya o yangın uzmanları listesinden, taslağı söylüyorum şu anda geçerli değil. Oradaki kişiler aracılığıyla ya da kendisi bu denetimi sağlayıp bandrollüyor. Aynı asansörler gibi, aynı yapı denetimdeki olduğu gibi. Bu olursa eğer bu mekanizma için tabii belki kanun çıkması gerekiyor. Belki biraz daha zaman gerekiyor ama bu sizin söylediğiniz açığı konutlar da dahil bir periyodik uygunluk denetimine zorunlu kılıyor.
Peki biz evimizde olması gereken yangın önlemleri nelerdir?
Ya bunda eğer bir yüksek binada oturuyorsanız aslında binadan başlıyor. Yani kendi riskinizde kalmıyorsunuz. Siz kendi riskinizi bertaraf için birkaç şey söyleyebilirim tabii ki. Onları söyleyeyim. Ama bir de binanın kendi şeyi var. Yani alt komşunuzun riski de sizin riskiniz. O yüzden binanın kendi yangın güvenliği olanakları da enteresan oluyor. Oradaki hortum dolabının çalışıyor olması, kaçış merdiveninin açık sonuna kadar kullanılabiliyor olması, kapalı merdivenin kapılarının kapalı olması ki içine duman girmesin, basınçlandırma fanı varsa onların çalışıyor olması gibi 51,5 metreden sonra zorunlu olduğu için söylüyorum sprinkler sistemi, algılama ve uyarı sistemi çalışıyor olması lazım. Bir kere bunları ara sıra yönetime sormak, belki de yönetim toplantısında anmak ya da denetçi raporunda <laughs> buna da koymak olabilir. Bir oradan toplama ait, yani binanın toplamına ait bir şeyi edinmek lazım. Size özele gelirse bir sağlam bir elektrik tesisatı eşittir iyi ayarlanmış bir sigorta, sıralı kesici. Yani evinizde olan bir terslikte en alttaki sigorta atıyorsa, en uzaktaki atıyorsa bir terslik var. Demek ki sıralı kesmiyor. Elektrik aydınlatmada bir sorun varsa önce aydınlatmanın sigortasının atması beklenir. Ana sigortanın atması beklenmez. Prizde bir sorun varsa önce prizin sigortası atması beklenir. Ana sigorta çok daha yüksek akımdadır. Daha yavaş atar. Demek ki bir sıralı kesici sistemi çalışmıyor demektir. Dediğiniz türden ben buna Tertip düzen diyorum. Evde tertip düzen her şey. Evde yanıcı parlayıcı sıvıların ayrılması, kolonya gibi, dezenfektan gibi şeylerin ayrılması, ayrı yerde tutulması, yangını başlatıcıların ayrılması, çakmakmış, şuymuş, buymuş. Daha artık mesela açık mumu kullanmayın yani.
Değil mi?
Belki 10 yıl içinde bu yasaklanabilir. Bu istatistiklere göre mum bu kadar sorunsa artık pillisini kullanmaya <laughs> geçmek lazım. Şarj ederek kullanmakta yarar var. Bu da bir sorun. Açık ateş ve onunla ilgili kısımda denetim. Onun dışında %36'ya varan Amerika'da, Avrupa'da daha düşük ama mutfak yangınları çıktığına göre mutfakta bir yangın battaniyesinin bulunması, standartta 1,5-2 metreye 1,5-2 metrelik bir battaniyenin bulunması, asılıp hazır bulundurulması, EN 1869 ilgili standartı. Taşınabilir söndürücünün girişte bulundurulması, uyuma alanlarında ve uyuma alanlarına yakın koridorlarda pilli duman dedektörü bulunması, çok ucuz ve yapı marketlerde satılan şeyler. Pilli duman dedektörü uykuda yakalanmayı erken aşamada yangının ön aşamalarında yakalayarak uyandıracağı için bulundurulması. Evde alabileceğimiz önlemlerden. Bunun dışında bu elektrik ve ısıtıcı açısından istatistiklerin gösterdiği bir şey olduğu için de ısıtıcılarda yüzey sıcaklığı düşük ısıtıcılar, yeni bir katı maddeyi tutuşturamayacak ısıtıcıların kullanılması esas alınır. Yani yağlı radyatör üstüne kitap koysanız yakamaz. Yüzey sıcaklığı, ısıtıcının yüzey sıcaklığı yeni bir yanıcıyı kendine katamaz. Ama bir radyan ısıtıcı, bir rezistanslı ısıtıcı bunu yapabilir. O yüzden üflemeli tip, yani önünde yeni bir katı maddeyi yanmayacak şekilde, yakmayacak şekilde ısıtıcılar tercih edilebilir.
Peki battaniye özelinde onu bir yere asacağız herhalde mutfakta, değil mi?
Evet.
Ve şu yandaki kordonundan da çekip nerede yangın çıktıysa üstüne atacağız.
Evet.
Sonra
Bunun yeterli olduğunu düşünüyoruz. Yani eğer şeyse, eğer bunu bir kere asarken ocağa çok yakın bir yerde asmayacaksınız ki olası bir yanmada gidip alıp gelebilin.
öyle mi? Ha. Gidip alıp gelebilir.
O risk altında kalmasın. Daha sonra bunun üstüne attığınızda bu iş bitiyor. Eğer sadece tava yanıyorsa işte siz de başarıyla üstünü örtebildiyseniz. Ama bazen bu yetmeyebilir. Nasıl olabilir? Davlumbazınız yağ birikmiştir.
Da tutuşuyor olabilir.
Evet, orası tutuşmuş olabilir. Filtresi yanmıştır. Oraya gidebilir. O zaman taşınabilir söndürücüyle müdahaleniz sürdürülebilir. Onu da eğer hani bu aşamadan sonra yeni yanıcılar katıldıysa siz bunları yapıncaya kadar o zaman mutfağın kapılarını kapatıp can güvenliğinizi sağlayıp söndürülmesini profesyonellere bırakmak en doğrusu olur. Bu arada yangın battaniyesi sadece söndürme amaçlı değil, zaman zaman kaçarken de üstünüze alabileceğiniz koruma battaniyesi olarak da kullanılabilir.
Koruma battaniye.
O yüzden ölçü 1,5-2 metre, 2'ye 2 metre battaniyelerin seçilmesi daha uygun olabilir. Bazı yerlerde 2 tane de olabiliyor. Yani birisini mutfağa 1,5'a 1,5'luk koyabiliyorsunuz. Kolay kullanayım diye. Koridorunuza da başka tür yangınlar ya da kaçış için kullanacak için daha büyük battaniyeler kullanabilirsiniz.
Peki oldu da yangın ile karşılaştık.
Evet.
Doğru davranış biçimimiz ne olmalı?
Bence bu da böyle zor sorulardan. Çünkü bir yangın güvenliği uzmanı olarak bakıldığında Yangının türü, yeri, nereden geldiği o kadar enteresan ki bütün davranış biçimini değiştiriyor. Yani eğer yangınla karşılaştık, alt komşudan gelen, bize sıçrayan bir yangınsa ya da öyle bir uyarıysa hakikaten zor bir şey. Yani bir kere büyüklüğü çok enteresan. Bunu önümüzde bir sürü örnek var. Yeni başlangıç aşamasında çok kolay. Evi kapat, güvenli hale getir, çık ve bekle. Yani bu özünde kaçmak var yani. <laughs> Her halükarda kaçacaksınız da bunu yaparak kaçmak daha kolay. Ama kendi evinizde ise o zaman nerede olduğu enteresan oluyor. Uykuda yakalandıysanız eğer bloke olmuş olabiliyor. O zaman bulunduğunuz yatak odasının penceresini açıp ve odanın kapısını kapatıp kurtarılmayı beklemek, içeriye dumanın sızmasını engel olmak doğru hareket oluyor. Eğer hala kaçabiliyorsanız yangın battaniyesiyle veya ıslatılmış bir havluyla üstünüze bunu alarak, örtünerek, yangından korunarak ve zehirli gazlar yukarıda, daha çok yukarıda olduğu için alt kottan emekleyerek terk etmeniz, kaçışa gitmeniz. Eğer kapalı bir basınçlandırılmış bir kaçış merdiveniniz varsa şanslısınız. Müstakil bir evse alt kata inemiyorsanız ikinci katta bir kurtulma, bir balkon, teras kurtarılacak, sizi bir yere çıkartacak alanlara çıkmak doğru hareket olabilir. Ama zorluk şurada, bunları o anda hangisinin doğru olduğunu hatırlamak ve bu eyleme geçmek için önceden düşünmek gerekiyor. Yani gemilerde girdiğinizde biliyorsunuz önce bir yangın tatbikatı, bir şey olur. Size ayrılmış salın numarasını söylerler. Şuraya giderler, şöyle yapılır falan filan diye. Evde de bunu zaman zaman hatırlamak, mutfakta olursa bunu yapalım, şurada olursa bunu çıkaralım. Bizim binanın kaçış merdiveni nerede, taşınabilir söndürücüm nerede diye hatırlamakta fayda var.
Belki de aralıklarla da bunları tatbikat haline getirmek lazım.
Tabii, evet.
Apartmanlarda da ben inanıyorum apartman yönetiminin yılda 2 kere filan işte o hortumları, tüpleri, her şeyi bir tamam hani eskiden yok sprinkler o binada ama her şeyi bir kontrol ettirmeleri lazım.
Evet. Yılda bir, evet.
Yaptık bitti tamam geçti gitti.
Yılda bir zorunlu çünkü yani şu anda aslında şunu görüyoruz. Ankara'daki binanın, Yaşamkent'teki binanın tümden yanması, İzmir yangını, İstanbul'da iki ayrı büyük sitedeki yangınlar şunu gösteriyor. Aslında her şey var. Sprinkler var, algılama var, işte yeni yapılmış binalar, merdivenler kapalı ama hala sorun çıkabiliyor. Çünkü kontrol altında güncellenemiyor. İşte elektrikli araçlar nedeniyle kablo çekerek şey yapılabiliyor.
Doğru, bir de o çıktı.
Yeni yükler oluşabiliyor. Öyle olduğu için bunun hakikaten izlenip sıkı tutulması ve periyodik olarak bakılması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu kadar arayı açmadan tekrar bekliyoruz.
Tamam, yeni konulara artık.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.